Merhaba arkadaşlar, ben Yasin ve bir videoma daha hoş geldiniz. Evet, gördüğünüz üzere Reloadcraft serverındayım. Serverımızdayım arkadaşlar. Kanalın serverı diyebilirim. Sadece ismi değişik. <laughs> Her neyse arkadaşlar. Gördüğünüz üzere bir parkur yerindeyiz. Tabii şu an benim video çektiğimi bilmiyorlar. Biraz sonra video çektiğimi söyleyeceğim. Zaten büyük ihtimalle hep buradaki herkes izleyecektir kendini. Aa, o benim falan diyecektir. Her neyse arkadaşlar, bu serverımızdaki slash warp parkur. Slash warp parkur geldiğinizde buraya geliyorsunuz ve burayı tamamen ben yaptım. El yapımı. Şurada warp parkur yazması lazım. Hemen düzelteyim onu istersen. Ya da kalsın. Ben bunu düzeltirim videoda, edit şey yapmayayım gereksiz. Arkadaşlar şimdi burayı yapmaya başlayacağım. Öncelikle videodasınız diyeceğim. Bu arada burası çok özel bir yer. Buraya çıkarsanız çok güzel şeylerle karşılaşabilirsiniz. Ben yaptım. <laughs> Her neyse arkadaşlar, hemen başlayacağım. Şimdi Game Mode Yasin Power açık. <laughs> Bakalım ne diyecekler. Videodayım diyorum. Bir saniye, bir saniye, bir saniye. Facebook saldırı altına, Facebook'tan saldırı altındayım. Evet, tamam. Geri döndüm. Evet arkadaşlar, SA SA YouTube falan. <laughs> SA YouTube. Evet arkadaşlar, bu parkuru ben yaptım, denedim, oynadım. Oo, çok kalabalık. Tabi ben burayı kendim pro olduğum için. Bu arada game modum açık ama game modsuz ben burayı bitirebiliyorum. <laughs> Kanıtlayayım mı? Kanıtlayacağım. Hadi bakalım. Uzun zamandır bir dakika. Slash game mode 0 yapayım. Uzun zamandır game modu şey yapmadım. Game modsuz parkur yapmadım. <laughs> Biliyorsunuzdur zaten. <laughs> Yasin Power'sız yani. Evet, yine düştüm. Şimdi herkes bir şeyler yazıyor da ben şimdi foto gelsene falan bir şeyler yazılıyor. Ben şimdi bunlara bakamam. Arkadaşlar evet, serverımız şu an mesela slash list yazınca şu anda serverımızda 26 kişi var. Umarım bu sayı artacak. Tabii herkes burada olunca ben yolumu da göremiyorum. <laughs> Yani çok karmaşık bir ortam oluştu. Yasin Power'ı kullanmadım. Yasin Power'sız bitireceğim. İzleyin. <laughs> Evet, bana mesaj atıyorlar şu an. Hayır. Olamaz. Hadi bakalım. Yapacağım. <laughs> Ya bayağıdır şeysiz oynamadığım için <laughs> game. Bir dakika, yapacağım. Bu sefer evet, yaptım, yaptım, yaptım. Oo, yaptım. Arkadaşlar en zor parkur yeri şurası ve burayı ben yaptım. Burada da şey yazıyor. Yapılabiliyor. Yasburg Yasin tarafından denenmiştir. Yaptım. Oo! <laughs> Evet, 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 ilk kere yaptım. <laughs> Evet. Oha, yalnız bir şey değil mi? Şuraya da geçen olmuyor genelde. Orayı ben çok özel bir sistemle yaptım. Çok, kimse geçemiyor. <laughs> Taktiğini başka bir gün, başka bir videoda büyük ihtimalle söylerim. Bakalım. Aa! Oo, bağırmış olabilirim, üzgünüm. <laughs> Aa! Aa! Oha! Hayır! Nasıl yapacağım burayı? <laughs> Bir dakika. Mesaj da geliyor. Bir saniye. Şimdi evet, ne bok yiyeceğim buradan. Şuraya bir atlayayım. Buradan düşersem sıçarım. Hayır. O yaptım. Yaptım. Oo! Lan! Şu an kendimi pro hissediyorum. Evet. Evet. Oo! <laughs> Aa, F5'le gidin diyor bir yere de bakayım. Böyle olmaz ki lan. Ben yapamam yani. <laughs> O kadar pro değilim. Hadi. Hadi be koçum. Yürü be koçum. Kendimi gaza getiriyorum. Aa! Aa! <laughs> Bağırdığım için pardon. Hadi lütfen. Krem Yasin diye. Seven. Siyah. Sakın. Burayı bu atlayışı yaparsan. Hayır! Hayır! Ya hayır olamaz. Abi şakasın sen. Hayır olamaz ya. Olamaz. Hayır. Lanet olsun ya. Lanet olsun. <laughs> Evet, hayranlarım. <laughs> Yasin Power isteriz yazıyor İsmail. <laughs> Evet. Yaptım. <laughs> Evet tamam. Buranın da taktiğini görmüş oldunuz. En üstten gitmek burada taktik. Nasıl yapacağım? Aa, tamam yaptım. Şu en üsttekileri arkadaşlar çok uzatmak istemiyorum. Oha, bu aşağıdan düşebilirim. Çok kötü bir fail olabilirdi. Şöyle yapacağım. Evet, beni trollemez umarım. Lütfen. Lan. Lan. <laughs> Git lan. <laughs> Evet, Spyro trolledi bizi. Evet arkadaşlar, çok uzun bir video olmadı, mutluyum. Ama buraya kim? Oha, bir itemlerini koymuş. Evet. <laughs> Altın elma. Arkadaşlar izlediğiniz için teşekkürler. Bu video bu kadardı. Serverımıza girmeyi unutmayın. IP açıklamada. Ben bir daha yazıyorum. mc.reloadcraft.com. Arkadaşlar Yasin al hediye. Oo. <laughs> Hediye. Evet arkadaşlar şurada da güzel bir şey var. Buraya atlarsanız çok güzel şeyler olmaz. Bir şey yazıyor orada da. <laughs> Göstermeyeceğim videoda. Her neyse arkadaşlar izlediğiniz için teşekkürler. Evet şimdi double jump açıldı. İki tane blok zıplayabiliyorum. Özel bir hack. Tabi bunu videoda görmemeniz gerekiyordu. <laughs> Normalde bu yasak burada. Kullanırsanız ban yersiniz söyleyeyim. <laughs> Her neyse arkadaşlar. Şu an bana sorular falan geliyor. İzlediğiniz için teşekkürler. Lütfen videoyu beğenip paylaşıp yorum atmayı unutmayın. Bir de abone de olursanız sevinirim. Arkadaşlar server'a da girerseniz birlikte oynama şansına sahip olabilirsiniz. Her neyse bir sonraki videolarda görüşmek üzere arkadaşlar. Görüşürüz.